Canlarım hoş geldiniz sevgili koçlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir. As açılımıyla karşınızdayım. Zamansız zamana niyetle ne zaman karşınıza çıkıyorsa önümüzdeki günlerde almanız gereken kararlar, atmanız gereken adımlar, maddi durumunuz, aşk hayatınız nasıl olabilir diye her zaman yaptığımız gibi kısa bir açılım yapıyorum. Ve lafı uzatmadan hemen başlayacağım. Canlar, şimdi almanız gereken en önemli karar nedir dediğimde, içinde bulunduğunuz durum her neyse, bu ruhsal, duygusal, maddi, kariyer, okul, aile hayatı, bir yerlerden gitmek istediğiniz gözüküyor. İçinde bulunduğunuz durum o kadar karmaşık, o kadar karışık. Belki birilerine körü körüne bağlanıp kalmanın verdiği bir atalet sizin sırtınızda ve uzun zamandır gitmek istediğiniz bir durum içerisindesiniz. Kavgadan, gürültüden, gerilimden, huzursuzluktan bıktım, yoruldum dediğiniz bir nokta varsa bu bir boşanma davası olabilir. Memnun olmadığınız bir iş hayatından ayrılmayı işaret eder. Aileden belki kendinizi özgürleştirmek, kendi kanatlarınızla uçmak, yol almak istiyor olabilirsiniz. Hepsini işaret ediyor. Yani bu ay bir gidişin, zamansız zamana niyet ettim. Siz ne zaman görüyorsanız o durum içerisinde. Benimki ağız alışkanlığı, ay dediğime bakmayın. Gitmeniz gereken bir durum var ve bu durumdan gidebilmenin kararını almanız gerekiyormuş. Yani içinde bulunduğunuz durumdan çıkış kapısı yakındır. Onun dışında yapmanız gereken en önemli aksiyon, atmanız gereken en önemli adım nedir diye sorduğumda bakın yani. Haliniz bu. Diyor ki biraz inzivaya çekil, biraz bir şeylerin muhasebesini yap. Askıya aldığın durumlar olabilir, düşünceler olabilir. Kafandaki tilkiler birbirini kovalıyor olabilir. Kendini halsiz, depresif, mutsuz, ruhsal ve duygusal olarak hastalanmış hissedebilirsin. Yani biraz geri çekilmen gerekiyor diyor. Dinlenmeniz gerekiyormuş canlarım. Maddi durumunuz nasıl olacak diye sorduğumda böyle ufak tefek bir yerlerden bir fırsat gelme durumu söz konusu olabilir. Ama bu yarım kalabilir. Belki birine bir teklif götürme isteği içerisindesiniz. Diyorsunuz ki hem o ekmek yesin hem ben ekmek yiyeyim. Birbirimize faydamız olsun, birbirimize güzelliğimiz olsun. Ama böyle bir fırsatta yarım kalmışlık, tamamlanamamışlık olabilir. Örnek veriyorum, biri size bir teklifle gelir. Bunun arkası gelmez, yarım kalır. Lafının sözünün arkasında durmadığını düşünürsünüz ama arka planında bambaşka şeyler vardır. Gibi gibi.
Yani siz de birilerine bir vaatte bulunuyorsanız eğer maddiyatla alakalı, işle, kariyerle alakalı bunun devamını getirememe ve bunun beraberinde de ufak tefek hüzünler söz konusu olabilirmiş. Aşk hayatınıza baktığımda bolca iletişim kuracağınız, belki chat yapacağınız, belki sosyal medya uygulamalarında aktif olacağınız bir döneme süreci işaret ediyor. Küskünlükler bitebilir. Çok uzun zamandır açılmak istediğiniz birine açılabilirsiniz. Keza aynı şekilde size açılmaya çalışan birileri kapınızı çalabilir. Ve maksimum bir özgüveni gösterir bu. İletişim yeteneğini gösterir. Karşınızdaki insanları büyülercesine etkileyebilme potansiyelini gösterir. Küslükler biter. Aile içerisinde sıkıntılar varsa bunların eteğinizdeki taşların dökülmesini işaret eder. Burada sonsuz bir güç tarafından kutsanmayı da işaret eder aynı zamanda büyücü kartı. Yani bol bol yakın mesafede yolculuklar yapabilirsiniz. Bu yolculuklar esnasında birileriyle karşılaşabilirsiniz. Yeni tanışmalar söz konusu olabilir. Keza iş toplantılarında yeni birileriyle yakınlaşabilirsiniz. Gayet güzel enerjilerle sizleri uğurluyorum canlarım. Kişisel danışmanlık almak isteyenleriniz olursa kafanızdaki herhangi bir konuyla ya da soruyla alakalı tarologyagmur@gmail.com, Tarolog Yağmur Instagram adresinden bana ulaşabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.